Evet arkadaşlar, şimdi başka yerdeyiz. Tire'deyiz. Bu sizlerle çok değişik yerlere gideceğiz. Şu an yemek yerindeyiz de. Labirent gibi çok kalabalık. Bakın arkadaşlar. Çok değişik yerler var. Son videoda arkadaşlar çektiğim fotoğrafları göstereyim. Yusuf dur lan! Ay. Çok... Oha, nereye gidiyoruz lan biz? Arkadaşlar. Oha, in lan in orası. Dur Yusuf. Oha. Geberdim arkadaşlar koşmaktan. Çok var. Ve daha gezmediğimiz çok yer var. Yusuf, alsana suyu, çok tız. Al.
Ne oldu?
Çok ağır. Evet arkadaşlar. Durun. Kameraya ne oldu lan? Ha.
Ama önce bir araştıralım.
Evet, yine araştırıyoruz arkadaşlar. Oha, nereye geldik? Köprü. Allah, düşüyordum. Sakin ol. Oğlum burası ne büyükmüş değil mi? Bir de dedik gelecek yer yok. Oha, gizli.
Yok, burası değil.
Evet. Ben oraya çıkmam gibi.
Gel lan gel.
Bırak. Gel şimdi başka yere. İniyoruz arkadaşlar köprüden, dikkat. Oha. Allah. Allah. Uy, düşüyordum. Dikkat dedim, ben düşüyordum, çok pis. Neyse. Ayağım kaydı bir şey. Oha, buradan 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 buradan. Çok iyi yakalamacı oynanır lan buradan. Tabii 10 kişi olmalıyız. Evet.
Dur lan gel.
Ne oldu? Hayır, oraya geçmeyeceksin değil mi? Yani geçemezsin. Hayır hayrına geçemezsin, düşersin. Yani dedik. Bu arada arkadaşlar 400 aboneye son 10 abone. Oha. Çok güzel lan.
Bir dakika dur.
Oha. Ya. Orası kilitli.
Arkadaşlar bakın.
Evet. Tamam, gelin buraya. Yok, ben bir yere daha gideceğim. Evet, her yeri araştıracağız. Ben buradan. Açıyorum açıyorum. Oha. Burası neresi lan? Yuh. Oha, burada tırmanma yeri var. Oraya sonra gideceğiz. Kaybolduk. Neyse, oha. Çok korkunç. Lan.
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 Ha, yok yok, geri geri. Düşündüğüm şey olamaz inşallah. Hiç gitmeyek. İn hadi.
Tamam arkadaşlar, çok değişik yerler var. Hadi geç Aziz. Oha oha. Şu güzelliğe bak. Şöyle fotoğrafta çekeyim. Oha. Aa geldi Yusuf'u. Lan bu kim neyse. Yusuf'u çok güzel. Oha oha.
Gel gel gel.
Yok. Arkadaşlar çok değişik yerlere gidiyoruz. Şu an öyle karışık ki. Aha. Evet, buraya gezelim sonra aşağı inelim. Şu an başka yere gidelim. Arkadaşlar labirent gibi bir şey lan bu. Oha. Çok güzel şeyler var arkadaşlar.
Merdiven var.
Ne?
Merdiven var.
<laughs> Tamam.
Köpek mi?
Köpek var.
Köpek var.
Köpek var. Kaçın. Kaçın. <laughs> Abi geliyorlar abi. Şimdi gelin şuraya çıkak. Arkadaşlar gidiyoruz.
Ama arkadaşlar çok yorulduk.
Evet. Oha. Baksanıza arkadaşlar bu güzelliğe. Yusuf hadi inin aşağı. Burada saklambaç oynanır. İn hadi be. İki saat sizin mi bekleyeceğim? Hızlan arkadaşlar, hızlanın. Gelelim. Ha burada hiçbir şey yok.
Dur dur. Çık geri.
Çık geri. Oh, hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Tamam koş. Hadi bakalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Oha oha oha. Vay, çok güzel lan, eğlenceli. İnmek. Ana. Şey geldi. Oha.
Kapılıyor. Kapalıyor.
Aha gelin. Ha. Durun. Nereye geldik böyle? Çık.
Dur dur. Aynı yere geldik.
Aha arkası onlara gidiyor, ben başka yere gideceğim. Gelelim böyle. Neden?
Çıkma.
Arkadaşlar oradan kovulduk çok koştuk diye. Neyse. Ben buradan aşağı atlayabilirim.
Hayır, orada merdiven vardı.
Aa. Evet, gelin gidiyoruz arkadaşlar. Kovulduk oradan. Sanırım çok koştuk. Neyse. Geri geldiğimiz yerden gidiyoruz. Oh. Bu arada kahvaltı gelmiştir de neyse. Artık eski yere gidiyoruz. Oh. Çok eski yer. Oha. Daha gizemli yerler. Oha. Arkadaşlar şu an çok değişik lan buralar. Ya Yusuf. Şok. <laughs> Gelin hadi. Burası kapalı.
Çok yoruldum arkadaşlar. Neyse. Gelin hadi. Oh. Çıkalım şöyle. Çok değişik yerlere gittik. Çok güzelmiş burası. Oh. Biz yanlış yere gelmedik değil mi lan? Çok labirent gibiydi. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olun. Kahvaltıdan sonra belki yine açarım videoyu. Evet. O video ve bu videoyu birleştiririm. Neyse kahvaltı gelmiş lan. Neyse abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.